Hocam bu Singo kardeşimiz fiziksel olarak gerçekten anomali bir kardeşimiz.
Evet, buyur abiciğim.
Yani anomali.
Ne? Ne demek?
Aşırı. Bir özellikleri abartılı şekilde yani. Osimhen gibi düşün.
Tamam.
Ondan sonra çok uzun boylu. Zaten 1.90 boyu var. Ama ona rağmen çok süratli.
Güzel.
Çok güçlü.
Enteresan.
Ve şey de değil. Yani normalde mesela bu fizikteki oyuncudan ayak kalitesi olarak biraz daha şey beklersin ya. Dandun vuran falan filan.
Evet, evet.
Öyle değil. Boyuna, fiziğine göre ayak kalitesi de gayet iyi bir oyuncu. Neyi iyi yapıyor dersen açık alan savunması. Bence Galatasaray'a en çok fayda sağlayacağı konu da o. Yani önde bastım, arkaya top attılar, koştum, yetiştim. Yetişir. Ağır kalmaz yani. Yetişir o topa. Çok yetişmişliği de var. Ondan sonra bir de çok yönlü. Nereye koysan oynuyor. Sağ bek koysan oynuyor. Kanat bek başlıyor hatta ilk. Üçlünün kanat beki olarak başlıyor. Ondan sonra sağ bek, sonra stoper. Stoperde oynuyor. Sağ bekte oynuyor. Kanat bek oynuyor. Hava toplarında zaten iyi. Şeyden de çok faydası olacağını düşünüyorum ben. Zaten iyi duran top kullanan takım Galatasaray. Bir tane daha çok iyi kafacı atmış oldu sahaya. Zaten Okan Hoca bir tane şey hatırlarsın. Due diye bir oyuncu vardı. Geçen sezon çok adı çıkmıştı. Due aşağı, Due yukarı.
Evet, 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 evet.
O da çok benzer profilde bir oyuncuydu. O da böyle atletik, geniş, uzun ve hem sağ bek hem sağ stoper oynayan. İki sezondur böyle bir oyuncu istiyordu. Bunu biraz Şampiyonlar Ligi için de istiyor. Avrupa'da işte üçlüye dönerim, beşliye dönerim ya da kayarak oynatırım. Yani hani bir kanadı gönderirsem öbürü kalsın, Singo kalsın emniyet subabı olarak şeklinde bir stratejisi olacağı zaman bunu kullanmak istiyor. Böyle bir oyuncu arayışı vardı. Due geçen sezon olmadı ama bu sezon daha iyisini almış oldu.